Merhaba, bugün 1 Haziran 2011 Çarşamba. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Risk açısından baktığımızda Euro bölgesi oldukça riskli olmaya devam ediyor. İtalya'daki büyüme yavaşlarken Perşembe günü iki bono açık arttırmasıyla 3,5 milyar euro piyasaya sürmeyi hedefleyen İspanya, kriz riskine karşı kendini güçlendirmeye çalışıyor. İrlanda Başbakanı ve Maliye Bakanı, Ulaştırma Bakanı'nın gelecek sene bir yeni kurtarma planı gerekebilir yönündeki açıklamalarına cevap verirken ülke aldığı yaraların kontrolüyle uğraşıyor. Öte yandan geçtiğimiz gün sabah saatlerinde Almanya, Yunanistan'a kredi verilmesiyle ilgili tutumunu yumuşatmıştı. Berlin, Yunanistan'daki tahvil sahiplerinin kısa vadede borçlarının vadesini uzatmayı düşünüyor. Böylelikle ülkenin ikinci bir kurtarma paketi yükü direkt tahvil sahiplerinin üzerinden kalmayacak. Bu sabah saatlerinde ise yine Euro bölgesine ait haberler geldi. Az önce Alman basınından IMF'nin Yunanistan'a kendi payına düşen krediyi vermeyeceğinin neredeyse kesin olduğunu belirtmesi hareket yarattı. Fakat basında Yunanistan için hazırlanan 60-70 milyar euro tutarında yeni yardım planına IMF'nin katılacağı da açıklandı. Ayrıca Yunanistan'da varlık satışı konusunda ılımlı adımlar atılıyor. Alınan haberlere göre Yunanistan'da emlak satışı ile en az 15 milyar euro kadar kaynak sağlanma hedefi olduğunu gösteriyor. Günlük ekonomik verilere baktığımızda ise 11.30'da İngiltere'den gelecek olan para arzı rakamları ve öğleden sonra Amerika'dan gelecek olan haberler önemli. Özellikle istihdam değişimi verisi dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Şimdi günün diğer ekonomik verilerine bakalım. Arkasından da teknik analiz bölümüne geçeceğiz. Evet, şimdi teknik analiz bölümüne başlıyoruz. Öncelikle her zamanki gibi Euro dolar paritesinden başlayacağız. Görmüş olduğumuz gibi parite açılış sonrası birinci direnç seviyesini şurada görmüş olduğumuz 44.20'lerin üzerine çıktı. Ve şu anda ikinci direnç noktasına doğru hareket ediyor. Yani 44.55 seviyesi. Buraya tam olarak yaklaştı. Tam değmese de 44-46'lardan geri dönüş yaptı. Fakat hala hareketin devamını getirmeyi düşünüyor. Şurada görmüş olduğumuz 44.55'lere kadar bir hareket yapmak istiyor şu anda.
Şuradan görmüş olduğumuz çizdiğimiz kısa vadeli yukarı trendin de zaten tepesi buralar. Ve görmüş olduğunuz gibi şuradaki mavi, arkadaki mavi çizgiyi çizdik. Fibonacci düzeltme seviyesi de burada. Bu yüzden şuraların yani 44.60'lara kadar bir hareketin olma ihtimali çok kuvvetli. Fakat buradan bir geri dönüş yaşama ihtimalimiz hala söz konusu. Eğer zaten bu seviyeyi kırarsak çok kuvvetli bir seviye olduğu için çok muhtemelen hedefimiz 45.10'lara doğru olacaktır. 45.10'lara kadar hareketin devamının gelme ihtimali çok kuvvetli diyebiliriz. Zaten günlük pivot noktasının ve hareketli ortalamamızın da şu anda görmüş olduğunuz gibi üstündeyiz. Bu seviyeler nedir? 43.65, hareketli ortalamamız da 43.55'lerde. Yani hareket buraya kadar gevşeme yaşarsa da çok fazla panik olmamak gerekiyor. Hala yukarı hareketi devamının gelme ihtimali kuvvetli bu seviyeleri altına geçmediğimiz sürece. Fakat geçersek ne olur? İsterseniz şuradaki Fibonacci düzeltme seviyesini baz alabilirsiniz. Yani 43.37'nin altına indikten sonra artık aşağı hareketin devamının gelebileceğini düşünebiliriz. İlk hedeflerde 43.08, arkasından 42.73 ve son olarak da 42.17 seviyesine kadar hareketin devamının geleceğini söyleyebiliriz. Zaten görmüş olduğunuz gibi şuradaki dip seviyesine yakın bir yerden de Fibonacci düzeltme seviyemiz söz konusu. Buralara kadar da gerileme yaşayabilir ama yönün şu anda bakın kısa vadede yukarı olduğunu, uzun vadede hala yukarı olduğunu söylememiz mümkün. Buralara kadar da hareketin devamının gelme ihtimali kuvvetli. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar paritesinde saatlik grafiklerdeyiz şu anda. Saatlik grafiklerde görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamamıza ve pivot noktamıza çok yakın bir seviyelerde ve altında bir inip çıkıyor. Ama Euro dolardaki yukarı hareket muhtemelen sterlin de yukarı taşıyacaktır. Ve ilk hedef şurada görmüş olduğunuz gibi 65 1.6515 seviyesi olacak. Buranın tepesinde dünkü zirve seviyesi olan 1.6545 seviyesi bulunuyor. Buranın da üzerinde görmüş olduğunuz gibi 65.93'e kadar hareketin devamı gün içerisinde gelebilir. 4 saatlik grafiklerde bakın şuradaki trend çizgisini çizmiştik. Bu seviyede zaten gene birinci direnç noktamıza yakın bir seviyelerde bulunuyor. Burayı kırdıktan sonra muhtemelen zaten tepeyi de geçerse diyebiliriz. Yani şu aralığın çok hızlı geçirebilme ihtimali kuvvetli olduğunu söyleyelim. İkinci ve üçüncü direnç arasında. Franga bakarsak durumlar nedir? Frank paritesine bakın. Saatlik grafiklerden bakıyoruz.
Çok uzun vadeli bir aşağı hareket söz konusu. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi üçgen içine girmiş durumda ve bu üçgeni kırdı az önce. Euro dolardaki yukarı hareket zaten bu pariteyi de aşağı doğru itiyor ki zaten yönümüz aşağıydı ve aşağı hareketin devamının gelme ihtimali kuvvetli. Dün yeni bir dip seviyesi gerçekleşti. Bakın tam şuradan 0.8466 seviyesi. 84.66'nın altına inersek muhtemelen hedefimiz yeni bir dip. O da 84.33 olacaktır. 84.33'lere kadar da hareketin devamını bugün görme ihtimalimiz kuvvetli. Eğer ki ikinci destek noktamızı geçersek. Arada bir destek noktamız daha var. O da şurada görmüş olduğumuz seviye 0.8485 seviyesi. Buraya kadar da hareketin gelme ihtimali hala söz konusu. Dolar Japon yeni'ndeyiz şu anda. Dolar Japon yeni paritesi bu aralar gerçekten hareketli. Normalde pek beklenen bir durum değil ama dolar Japon yeni'nde çok ciddi hareketler söz konusu. Bakın görmüş olduğunuz gibi daha önceleri çok çok ciddi hareketler yapmıyordu. Özellikle bakın günlük grafiklerden bakarsak şu bölümlerde. Ama çok ciddi çalkantılar yaşamaya başladı. Özellikle şuralara bakarsak çok çok daha sakin günler geçirdiğini görebilirsiniz ama özellikle şu deprem sonrası çok hızlı hareketler sergilemeye başladı ve çok dik aşağı ve yukarı hareketler gerçekleştiriyor. Öncelikle orta vadeli göstergelere bakarsak artık aşağı inme durumuna gelmeye çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu sabah saatlerinde ilk açılışla beraber ilk satış sinyalimizi aldık orta vadede. Çünkü hareketli ortalamamızın altına indik ve bakın birkaç kere değmesi tekrar aşağı indiği için buralardan artık satış yapılabileceğini düşünüyoruz. O yüzden satış sinyalini yerleştirdik. Saatlik grafiklerde ise aynı şey söz konusu değil. Bakın görmüş olduğunuz gibi saatlik grafiklerde de aşağıda görmüş olduğumuz hareket ortalama ile yukarı hareketler sergileniyor. Bu yüzden uzun vadede, orta vadede şurada görmüş olduğunuz gibi aşağı hareketin devamını bekleyebiliriz. Fakat kısa vadede gene yukarı küçük tepkiler verme ihtimali kuvvetli. Bu yüzden şuradaki tepe noktasını baz alabiliriz. Yani 81.75 seviyesini, bu seviyeyi aşılmadığı sürece aşağı hareketin devamının gelebileceğini söylemek çok da mantıksız olmaz. Peki hedeflerimiz ne olacak böyle bir durumda? Şurada görmüş olduğunuz gibi hem Fibonacci düzeltme seviyesi hem de bizim koyduğumuz birinci destek seviyesi olan 80.92'ler Önemli bir seviye. Buraya kadar hareketin devamının ilk başta gelebilir gün içerisinde. Bunun altında bu haftaki dip seviyesi var. Yani 80.67 seviyesi bulunuyor. Ve buranın altında 80.26'ya kadar gevşeme ihtimali söz konusu ki bu da geçen hafta zaten şurada görmüş olduğunuz gibi test edilmiş seviyeler. Şimdi altına bakacağız. Altın görmüş olduğunuz gibi yükselen bir kanal içerisinde herhangi bir üçgen ya da aşağı alçalan bir şey söz konusu değil. Bakın dip seviyeleri sürekli yükseliyor. Tepe seviyeleri bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 yeni tepeler yapıyor şu anda. Bu yeni tepelerle beraber hareket devam ederse yeni bir tepe yapma ihtimalimiz kuvvetli. Bu tepede de muhtemelen 1544.25 olacaktır gün içerisinde. Bunun tepesinde zaten görmüş olduğunuz gibi şuradaki bandı takip edebilir. Yani 1549.90'lar, hatta birkaç bir 4 ya da 8 saat sonra 1551.80'lere kadar hareketin devamı gelebilir. Ama karları almak için muhtemelen şuradaki seviye 1544.25 kullanılabilir gün içerisi için. Ama yönümüzün yukarı olduğunu belirtelim. Bakın şurada görmüş olduğunuz yukarı kanal hareketli ortamıyla birleşti ve şu anda tam gerçekten de 3. destek seviyesine yakın yerlerde, günlük 3. destek seviyemize yakın yerlerde birleşmiş durumdalar. O yüzden 1520.83 seviyesi aşağı kırılmadığı sürece yukarı hareketin devamının gelebileceğini söyleyebiliriz gün içerisinde de. Son olarak dolar TL'ye bakacağız. Dolar TL'de durum nedir? Dolar TL'de aşağı hareket şu anda söz konusu. Biraz daha şöyle kısarsak daha net olarak göreceğiz. Bakın şuradaki seviye gerçekten önemli. 1.5857 seviyesi. Bunun için geçilmesi gereken bir bölge var. 1.5910 seviyeleri. 1.5910, 1.59.00 aralığı geçilirse eğer ki zaten şuradaki 1.58.60'lara kadar hareket devam edecektir. 1.58.60'ların da altında muhtemelen görebileceğimiz seviye 58.08 olacaktır. 4 saatlik grafikte de bakarsak şurada bakın görmüş olduğumuz yukarı kanalı artık kırmış bulunuyoruz şu bölgede. Hareketli ortalamalarımızın bakın şurada kesiştiğini görebilirsiniz. Kırmızı ve turuncu olan, kırmızı artık turuncuyu aşağı kesti. Günlük pivot noktamızın altındayız.
Görmüş olduğunuz gibi artık destek noktalarımızı yavaş yavaş test etmeye başlayacağız. Bundan sonra artık alış sinyali koysak da bunların çok çok da fazla güvenilir olmadığını, sadece scalp için kısa süreli giriş çıkışlar için kullanabileceğini söyleyebiliriz. Ama genel trendin artık kısa vadede bakın saatlik grafiklerde başlayan şu aşağı hareketin devamının geleceğini ve muhtemelen bu hafta içerisinde artık satış sinyalleri yerleştirmeye başlayacağımızı söyleyebiliriz. Bu tip durumlarda en iyi satış noktaları şu şekilde gerçekleşiyor. Fiyatın genel olarak şöyle gösterirsek daha sağlıklı olacak. Bakın şöyle, fiyatın genel olarak aşağı doğru gelip birinci ya da ikinci sağlam bir destek noktasından tepki alıp hareketli ortalamanın da şu şekilde geldiğini düşünürsek hareketli ortalamayı değdiği seviyeler güzel satış yerleri oluyor. Yani hareketin şöyle olup şöyle olup ondan sonra hızlı bir şekilde aşağı gelme ihtimalini burada işlem yapabiliyoruz bu senaryoyu baz alarak. Bu yüzden de eğer hızlı bir aşağı hareket olursa küçük toparlanmaları satış fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Evet, günlük analizimizin sonuna geldik. Fakat yatırımcılarımız her zaman olduğu gibi 24 saat boyunca bizi arayıp telefonla analiz desteği alabilirler. İşlemlerinize başarılar.